Ha, sen olduğun yerde takla atar.
O da sıka girmiş. Sık taklaya girmiş.
Olduğun yerde takla atar.
Sık taklaya giren uçamıyor.
Erkekleri doymuş. Yeter baba, vermiyor.
Yükselemiyor yukarıya.
Yeter. Yeter ver.
Doyum, doydu mu ki o?
Sabahtan bu yana yemiyor ya.
Bak hala yem istiyor senden, gördün mü?
Yok yeter.
Bak yem istiyor.
Ne oldu?
Yem istiyor, doymamış babası o.
Yeter bak. Aynen herhalde ağzındaki çiçek bitmiş erkeğe.
Düşürdü mü acaba? Büyük vardı ya bir tane.
Onu düşürür.
İnşallah.
Onu eritiyor ilaç. Sulu ilaç ya. Onu eritiyor, eritiyor ilaç. Bak hepsi suya gidiyor. Kendileri girecek o şimdi. Başka da girecek. Mecbur girecek. Yeter daha verme. Gitme gitme bahçeye geri gitme. Bahçeye geri gitme.
Gel bu tarafa oğlum, gel gel minnam gel.
Hmm, hepsi de suya gitti vallahi.
Çıkarla birazdan gel.
Yok çıkmazlar.
Gel bu tarafa gel.
Dayanamazlar. Yeter ya bir sürü.
Aferin benim kuzuma.
Bir sürü verdim ya.
O, o yem istiyor babası senden.
Yok yeter ya. Bir sürü yedim. on beş tane dene girse yeter onlar.
Hadi gir sen de kafese yürü. Hadi.
Uşağa baksana daha su içecek.
Hadi. Hadi minnam benim. Hadi güzel kuşum benim. Hadi güzel oğlum. Ağzını yerim seni. Hadi gir. Hadi kafese gir hadi.
Bir fazla evdekini alayım da.
Evet, evdekinin yemi kalmadı.
Evdekini almadım.
Hadi aşkım. Gir kafese hadi.
Yarın ayın ikisi mi?
Ha, bugün biri.
Ha şey, üçünde gelecek o kavak. Onlardan üçünde gelirse ben yarın akşam yem alayım.
Gir hadi gir gir gir. Aferin oğluma benim.
Oğlum benim. Ya düzelme var. Eskisi kadar dönmüyor olduğu yer.
Hmm. Ya düzelecek öyle öyle. Nasıldı o kafa?
Yok pek dönmüyor.
Kafayı kaldıramıyordu hayvancağız.
Ama o var. Baksana dişi bu suyu içince ne biçim olmuş duman. İyi ettiğimiz. Bunda hiçbir şey kalmadı maşallah.
Hmm. Maşallah maşallah.
Allah baksana patlıcan moru gibi boynu da. Bu düzeldi canım, bu bir şey kalmadı. Ahmet'in verdiği dişinin yavrusu bu ya. Biri bu zaten, biri de o çiçek ilacı verdiğimiz.
Hmm.
İkisi yuva kardeşi zaten. Bu yavruları aldım zaten. Bunlar uçmasa da Damızlık.
Bir gagayı yere vurunca tutturabilsen. Tutturamıyorsun ki. Tutturmuş. Almış bir şey yerden.
Ha o daha düzelecek, ekeleşince düzelecek daha yavru. Tüyde şu anda.
Ama küçük kaldı. Evde şey yaptık ya öyle. Büyümedi.
Ya ne kadar olsa mineral alamıyor.
Belki
Emine bunlarda taşlık var. Mineral alamadığından böyle oldu.
irileşir mi? Acaba irileşir mi?
İrileşiyor, ekeleşecek yani. Miski çıkma miski. Her taraf erkek. Yine çıktılar sürekli. Koca dana.
<laughs> İri, iri kuşlar güzel duruyor.
Ya adamların getirdiğini buna vuracağım ya da babasına vuracağım. O dişiyi. Onda da daha kızışma neyi yok. O da normal. Daha hiç kızışma yok. Kuş kendine gelemedi. Ha bu miskiler ikisi birbirine vurmak lazım. Ama seferi var mı yok mu onu bilmiyorum işte. Seferi yoksa zaten bu miski dişiyi beslemeye gerek yok. Ama miskide, erkek miskide var. Seferi olmayan kuşları zaten çıkaracaksın içinden.
İşte uç, tamam bir uçurmak lazım. Uçurmuyoruz ki hayvanı.
Ha o şeyleri kardeşler
Yavruluktan çıktı şey.
taş koyunda kaybettiğimiz erkeğin yavrularını ayırmak lazım onları. Ha yeni gelen de çıktı. Tam kapının eşiğinde bekliyor.
Hmm, o hep orada bekliyor.
Bunun gözü de acayip ya. Sarı göz belki de Sivas kuşu.
Ha.
Tabii canım belki de Sivas.
Peki hangi kuşlar daha güzel? Sarı sarı göz mü, çakır göz mü, siyah göz mü?
Aslında Arap'ına vuracağım bunu var ya. Ya miskine vuracağım bunu.
Hangisi daha güzel kuşların sence? Bu siyah göz bak.
Ya sarı göz. Sarı göz şeyin. Sivas. Şey gibi, yabaninin gözü gibi kırmızı.
Hmm.
Orijinali. Ha bunu miskiyle de vursan olur bu dişiyi.
Evet, çok güzel şey verir. Sivrisinek var ya.
Haydar'ın verdiği erkeğinle de vursan olur. Kalem gibi böyle tığ gibi, kalem gibi oynayan kuşlar çıkar abi.
Bak ha, yanına geldi. Yem istiyor. Hala yem istiyor senden.
Bundan acayip yavrular çıkar ya bu kuşlar.
Evet.
Bu dişi felaket. Ayağında marka yok çünkü. Ahmet Gil'inkilerde marka var. Bunu şey demezlerdi. Yoksa tutsalardı.
Ya bizim Sarı'nın da ayağında ma- marka yoktu ki.
Tamam işte markalı olsaydı zaten.
Olsaydı.
En azından boncuk taksaydım. Beyaz boncuk ya da siyah boncuk değil. Boncuğun üstüne de yazsaydım. Cep telefonumu öyle uçursaydım. Bacağına sarsaydım.
Hmm.
En azından tutan telefon açardı. Sen mi yaptın böyle bir şey değil? Ben yaptım derdi. Kuş benim çünkü.
Ama bu mavi abisi pek oynamıyor. Eğer Arap da öyleyse Arap'ın anneleri ayrı. Bu mavi niye oynamadı ben anlamadım.
Oynar, o da oynar.
Halbuki siyah güzel. Yarabbim celicelere, kanatları, manatları.
<laughs> Böcük bu ya.
Ama kanat sesi pek yok.
Bak hala yem mi istiyor senden?
Kanat sesi olan kuşa vuracaksın onu. Ya o da çıktı da yine ağzını da sanki açık kuş var ya. Sanki bana öyle gözüküyor.
Tam daha atlama geçmemiş.
Ya gözüm öyle alıştı. Gözüm öyle alıştı.
Daha geçmemiş de olabilir çünkü ağzındaki o çiçek bayağı büyüktü.
O kendi gelen aynı paşanın rengiyle aynı bak. Aynı mavi. Beyaza bak. Aynı annesi oldu ya. Şu beyaz aynı annesi oldu.
O beyaz şey ön tepeli kuş duraydı, o da büyürdü şimdiye kocaman.
O kuş herhalde buraya getirmeseydim o kuş yaşardı herhalde.
Bence de. Yıllardır aşağıda hiçbir şey olmadı. Buraya getirdi, kuş mahvoldu.
İsmail getirdiği bacaksız. Boyu küçük. Erkek artık şansına kuş sarı gitti. Sen karısız kaldın. Çık sola sola çık. Bak bak o da dönecek.
Hmm.
O da dönecek. E, babası zaten şey, annesi de
O da ayağını acıttı bak. Gördün mü?
ya onun zaten çolak olduğu için o dengeli basamaz. Ama çok güzel yavruya bakar.
Yok, kendini yere şey yaptığı için. Evet dostlar, hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın.
Onu dedesine vuracağım da.
Görüşürüz.